Herkese selamlar. Bu videomuzda tamamen okçuluğa odaklanacağız. Özellikle geyik ve kuş avına da odaklanacağız. Şimdi biliyorsunuz ki geçen videoda bahsetmiştim. Deri hurdası toplayarak rahatlıkla bir adet kabayay üretebiliyoruz. Bununla beraber ahşaplarımızı da kullanarak yanında oklarımızı üretebiliyoruz. Şurada da gördüğünüz üzere. Sağ tık yaparak istediğiniz oku kuşanabiliyorsunuz, eğer farklı türlerde de oklarınız mevcutsa. Şimdi neden kuşları avlıyoruz, önce ondan bahsetmek istiyorum. Kuşları avlayarak ateşli ok üretme imkanı yakalayabiliyoruz ve ayrıca şöyle bir durum daha var. Ateşli oklar bu oyunda oldukça avantajlı. Hem birçok boss'a karşı güçlü hem de yakma özelliği olduğu için rakibe sürekli olarak hasar verebiliyorsunuz tek bir vuruşunuzla beraber. Geyikleri avlamamızın asıl amacı ise geyik derisiyle beraber yeni bir set çekebiliyoruz. Zırh seti. Aynı zamanda geyikten av ganimeti düşürerek Eikthyr boss'unu çağırabiliyoruz. Benim önerim kontrol tuşunu kullanarak geyiklere yaklaşın, ardından okunuzu fırlatın. Bu sayede daha da garanti bir vuruş olacaktır. Bir şey vurdum ama geyiğe mi vurdum? Sanırsam geyiğe vurdum. Evet. Gizliliğinizin artmasıyla beraber düşmanlarınızın yakınına daha da rahat bir şekilde yaklaşabileceksiniz. Bakın geyik av ganimetini hemen oradan aldım. Bunları da menzilim yeter umarım. Yetti. Tamamdır. Yüzerken şuna dikkat edin. Eğer ki enerji barınız tamamen boşalırsa denizde bu sefer boğulmaya başlıyorsunuz. Sürekli olarak can kaybetmeye başlıyorsunuz. Enerjiniz full olarak denize girmeye özen gösterin derim. Şimdi geyik derisini kazandık, bir de geyik av ganimetini kazandık. Ancak Eikthyri çağırmak için iki adete ihtiyacımız var. Bu nedenden ötürü daha fazla geyik avlamamız gerekiyor. Zaten Eikthyri mümkünse ateşli ok üretmeden dalmayın. Büyük bir avantaj kaybetmiş olursunuz. Şimdi etrafta bir beyazlık arıyorum. Etrafta bir kuş var mı diye. Bu kuşları bularak ateşli ok üretmek istiyorum. Bir de reçine gerekiyor tabii ki bu ateşli ok üretirken. Reçine ise hem ağaçlardan düşebiliyor, aynı zamanda Greyling, Grey Dwarf gibi yaratıklardan da düşebiliyor. Biliyorsunuz şu sarı gözlü garip yaratıklar. Tabii Grey Dwarf'lar mavi gözlü oluyor, kara ormanda bulunuyor onlar. Evet, bir adet kuş gördük. Şimdi gizliliğimize geçelim. Gizlilik de bu arada maalesef enerji tüketiyor. O yüzden ona göre dikkat ederek kullanmanız lazım. Kuşu avladık. Ha, bir tane daha kuş varmış yanında. Tüh. O kaçıverdi görünce. Tüyleri yerden aldık. Şimdi ben hemen eve koşayım. Hem ateşli ok yapımını göstereyim. Hem de bu geyik derisiyle neler yapabiliriz onlardan bir bahsedeyim eve dönerek. Tabii şuradaki domuzları da avlarsak iyi olur. Deri hurdasına ve geri deri, geyik derisine konuşamadım bir türlü. Çok fazla ihtiyacımız var. Şuradan baltamızı alalım. Özellikle geliştirmeler için neredeyse her bir şeyde kullanıyoruz ikisini de.
Sen de bir geber bakalım, tamamdır. Şimdi eve doğru yol alalım. Evet, çatısız evimize geldik. Şimdi tezgahımızı açalım. Şurada eşyalarımızı onaralım. Bakın ateşli oka bakıyoruz. Ahşap gerekiyormuş, ben hemen şuradan gidip ahşap keseyim. Ardından deri pantolon ve deri tunik açıldı. Yeni zırh setimiz. Paçavra'ya göre evet daha güzel bir zırh değeri sağlıyor. Aynı zamanda deri miğferimiz de açıldı. Ekstradan farklı bir zırh parçası olduğu için de büyük bir avantaj sağlayacak bize bu set. Set bonusu maalesef bunda yok, ancak bir sonraki üreteceğimiz zırh setinde set bonusu olacak, ancak sıradaki set bonusu için, zırh için bahsediyorum tabii ki. Troll avlamak gerekiyor. Ona karşı da ateşli ok oldukça kullanışlı. Onun dışında zaten yay olmadan tek başınıza trolü kesmek birazcık zor olacaktır oyunun başında. Hatta imkansıza yakın. Çünkü troll gereğinden fazla güçlü. Bilmiyorum, belki de çok kişilik oynadığım için bana fazla güçlü gelmiştir. Arkadaşlarla beraber dört kişi oynadığımız için yaratıklar da oynadığınız kişi sayısına göre güçleniyor. Daha tek kişilikte trollün gerçek gücünü test etmedim. Fırsatım olmadı. Hemen şuradan şu ağacımızı da keselim. Ateşli okumuzu üretip yaratık üzerinde deneyelim. Bak, Greyling de geldi hemen yanıma. Gel, gel. Greyling'den nefret ettiğimi bir daha dile getirmek istiyorum. Lanet yaratık. Fake atıp duruyor. İyi tasarlamışlar, yalan yok. Fake atma olayını tabii ki. Şunu da keselim, kenarda kalmasın. Zaten hem ağaçlardan hem de Greyling'lerden bol bol reçine elde edeceğiniz için en büyük sıkıntınız büyük ihtimalle tüyler olacaktır. Zaten kuşları da tahta okla rahat bir şekilde indirebilirsiniz. Hani onlar için alevli ok kullanmanıza gerek yok. Tekrardan tezgahımıza geçelim. Şimdi artık ateşli ok üretebilmekteyim. Bir tane daha üretebiliyorum yirmili set olarak, çok güzel. Tamam, kırk adet oldu. Üstüne sağ tıkladım ve değişiklik yapabildim. Hatta ben mümkünse şurayı bir adet sandık yapmak istiyorum. Biraz daha ahşap gerekiyormuş. Hemen onları da bir toplayayım. Üzerimizdeki ağırlık ilerleyen zamanlarda üç yüzü çok rahat bir şekilde aşacak. Bu nedenden ötürü bol bol sandık üretin. O an gerekmeyen her şeyi oraya koyun. Özellikle craft'ta kullanacağınız malzemeleri oraya koymaya özen gösterin. Çünkü ne? Vay canına. kırk dokuz hasar yedim. Ağacın ucu değil. Dokundu dokundu. Aslında ben bu olayı şaşırmıyorum. Çünkü geçen ağaç kestiğimde ağaç başka bir ağacın üstüne düştü. Falso aldı ve kafama çarptı. Nasıl falso alıp oradan üzerime düşebiliyorsun? Oyundaki fizik mantığı bazen çok ilginç bir şekilde çalışabiliyor. Neyse, ölmeseydim daha iyi olacak tabii. Ölünce maalesef yetenek seviyeleriniz birazcık geriliyor.
Ancak onun için herhangi bir eşyayı kaybetmiyorsunuz. O açıdan güzel olmuş tabi. Şimdi ben buradan tekrardan paçavra tuniğimi giyeyim de zırhım artsın. Tabi uzun zamandır yemek yemeyi unutunca nasıl olsa yaratıklarla kapışmıyorum ya da güçsüzler diye maksimum canım azalmıştı. Bu yüzden de kafama tak diye yedim kırk iki hasarı. Tanıştığımıza sevindim diyor bu da. Hadi konuşalım Hugin'le beraber. Evet, ne derdim var? Her öldüğünde yeteneklerinin küçük bir kısmını unutacak ve, ve kazanın yaşandığı yerde eşyalarını düşüreceksin. Keşke evde olsaydım diyorsan da evinin olmasını istediğin yere bir yatak inşa etmeni önerebilirim. Evet, yatak kayıt noktamız olduğu için her öldüğümüz zaman oraya diriliyoruz tekrardan. Şimdi sandığımızı koyalım. Çekici alıyoruz elimize, sağa tıklıyoruz. Ardından şuradan sandığı seçiyoruz. Sandık için uygun bir yer seçelim. Genelde craft yapacağımız bölgenin hemen yanında olması bizim işimize gelebiliyor. Burayı ben ne koyabilirim? Mantarla şu anda işim yok. Mantarı yemek için kenarda saklayabilirim. Çiğ etleri şu anda kullanmıyorum. Öteki etler üstümde kalabilir. Kara hindiba olsun. Reçine zaten yanımda taşısam da bir şey yapabileceğim bir şey değil. Çakmak taşını koyayım. Deri hurdalarını, geyik derisini falan. Bu tarz taş olsun. Geyik avı, işte öteki bilmem ne avı ganimetlerini buraya rahatlıkla koyabilirsiniz. Üstüm biraz daha boşaldı. Artık tek seferde daha fazla şey taşıyarak dönebilirim. Tüm amacımız şu anda geyik avlayarak geyik seti dizmek, zırh seti. Ondan sonra ateşli oku bol bol üreteceğiz. Ardından Eikthyr'e rahatlıkla girebiliriz. Eikthyr o kadar zor bir boss değil. Öteki bosslara kıyasla tabii ki. Zaten başlangıçta mutlaka hızlı bir şekilde kesmemiz gereken bir boss. Çünkü bu boss bizim kazma yeteneğimizi açacak olan bir boss. Maalesef onu kesmeden hiçbir şekilde açamıyoruz. O nedenden ötürü mutlaka bol bol çayırlarda gezinin, geyikleri gördükçe avlayın. Kontrol tuşunu da kullanmayı ihmal etmeyin tabii ki. Gizliliğiniz sayesinde daha rahat bir şekilde avlayabilirsiniz. Yanlışlıkla alevli ok attım buna ama değdi. Şuradan tekrardan şuna geçiş yapalım. Alevli okları troll ve Eikthyr için saklamakta fayda var. Ha bu arada aklıma gelmişken şundan da bahsedeyim. Şu şekilde dizili taşları görmüş olduğunuz zaman ortalarında bir yerlerde mutlaka bir hazine sandığı bulunuyor. Eğer ki kazmaya sahip olursanız burayı da kazmayı deneyebilirsiniz. Bazen güzel ödüller verebiliyor. Ancak ben daha güzel bir ödülle karşılaşamadım pek. Maksimum yakut tarzı bir şey vermişti. Şimdi şu kuşa da vuralım. Tamamdır, tüylerimizi aldık.
Şimdiki videoyu burada bırakabilirim. Kısa bir video oldu farkındayım ama asıl amacımız dediğim gibi oyundaki ilerlemenizi kısa kısa kademe olarak göstermek. Bu sayede neler yapabileceğinizi kısa bir şekilde öğrenebilirsiniz diye ümit ediyorum. Geyik deri setimi tamamlamış olacağım. Bununla beraber Eikthyr avlamaya gideceğim. Tekrardan belirtiyorum, videolar kısa kısa sürecek. Ancak tamamen rehber niteliğinde olacaklar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.